Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi stüdyolarımızdan merhabalar. Biliyorsunuz SağlıktaİnovasyonProgramı, Sağlıkta İnovasyon Bilimsel Araştırma Projeleri ve Projelendirme konseptiyle devam ettiğimiz röportajlar dizisi. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi TeknolojiTransferOfisimiz, akademisyen, öğrenci ve mezunlarımızın bilimsel buluş ve bulgularını geliştirebilmeleri, ticaretleştirebilmeleri için atacakları adımları kolaylaştırma adına proje destek hizmeti, üniversite sanayi işbirlikleri, mevcut proje ve ürünler için patent ve faydalı model hizmetleri, eğitim destekleri ve girişimcilik hizmetleri sunmaktadır. Bu doğrultuda öğrenci ve akademisyenlerimizin Ar-Ge, inovasyon, proje çalışmalarını ivmelendirmek, fikri mülkiyet ve patent konularında farkındalığı artırmak ve kurum içinde çok disiplinli işbirliği geliştirmek amacıyla akademik personellerimizle röportaj dizisine devam ediyoruz. Bu haftaki konuğumuz Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tavşanlı Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölümü Dezenfeksiyon, Sterilizasyon ve Antisepsi Teknikerliği programında görevli Doktor Öğretim Üyesi Derya Berikten. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Süremizin kısıtlı olmasından dolayı dilerseniz hemen sorulara geçmek istiyorum.
Tabii ki.
Hem akademisyen, idareci, yönetici hem projeci yönü olan bir hocamız olarak eğitim ara-, araştırma geçmişinizi kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ee, Ege Üniversitesi Biyoloji Bölümü Mikrobiyoloji opsiyonundan mezunum. Ee, yine mikrobiyoloji alanında yüksek lisans ve doktoramı tamamladım. Ee, asıl çalışma alanım aslında benim mikrobiyoloji içerisinde daha dar bir alan olan mikoloji. Ee, mikoloji alanından küçücük bahsetmem gerekirse mikoloji e, daha çok herkesin bildiği tabirle küfler dediğimiz, şapkalı mantarlar dediğimiz e, canlıların mikroskopik olanlarını inceleyen bir bilim dalı. Ee, ben bu bilim dalında peki neler yapıyorum diye e, bir parantez açmak istiyorum tabii ki. E, ben de bu alanda e, mikroorganizmalar vasıtasıyla çeşitli metabolitlerin üretimi, bunların sağlıkta, biyoteknolojide ve farklı alanlarda kullanılabilirliğinin analiz edilmesi, bu üretim süreçlerinin optimizasyonu, karakterizasyonu, aynı zamanda da üretimde biz bir, bir modelleme yapıyoruz. İstatistiksel modelleme üzerine çalışıyoruz. Bu modelleme teknolojileri üzerine de çalışıyorum. Ee, bunun yanında moleküler biyoloji biliyorsunuz artık bilim dallarından, bizim uygulamalı bilimlerden ayrılmayan bir alan. Yine fungusların, filamentli fungusların ve mayaların moleküler taksonomisini ve e, filogenetik çalışmalarıyla da ilişkili çalışmalarım devam etmekte.
Peki hocam. Bu arada Merkezi Araştırma Laboratuvarı Altyapı Kurulumu, bilimsel araştırma projeleri, yine TÜBİTAK projesi gibi çalışmalarınız da var.
Hı hı.
Fikir aşamasından mevcut duruma gelene kadar nasıl bir süreç yaşadınız? Hazırlık aşamaları, ortaklar, projenin yönetimi, geliştirilmesi nasıl oldu?
Eee, aslında her projede bu aşamalar, eee, belli bir düzen içinde gidiyor. Ben kendi stratejimden bahsedecek olursam eğer, eee, bizim amacımız bence bilimde hep bir soruna çözüm aramak. Eee, bir soru işaretiyle başlıyor her şey ve bu soru işareti kapsamında da, eee, bilimsel literatürü iyi bir şekilde süzmek, eee, doğru literatürü, eee, doğru algılamaya sahip olarak inceleyebilmek, araştırmaları doğru temeller üzerine oturtmakla başlıyoruz. Eee, bunun devamında ise gerçekten de, eee, doğru bir noktaya temas ettiğinizi, eee, soruyu çözebileceğinizi, sorunu aydınlatabileceğinizi düşündüğünüz bir hipotez oluşturabiliyorsanız da bu hipotez üzerinden projelendirmeye geçiyorsunuz. Eee, projelendirmede zaten eğer hipoteziniz, eee, gerçekten, eee, temelleri çok sağlamsa, eee, daha, eee, kolay olgunlaşıyor projeniz ve proje ayaklarınız da kolay olgunlaşmaya başlıyor. Eee, bundan sonrasında zaten hani böyle çorap söküğü gibi geliyor derler ya, aynen öyle hareket etmiş oluyorsunuz. Eee, ve siz, eee, proje ayaklarınızı, deney adımlarınızı, bu adımlarda kimlerin yer alacağını, ortaklarınızı da buna göre seçiyorsunuz tabii ki proje içerisinde. Bazen, eee, ortaklarla bir arada projeyi zaten olgunlaştırıyorsunuz. O daha farklı ve keyifli bir süreç oluyor. Yalnız değil, bir arada bir projeyi şekillendirmiş oluyorsunuz. Eee, ve böylece de, eee, yani, eee, yapabi-, yapacağınız deneyler, çıkabilecek sonuçlar üzerine çok daha, eee, güzel beyin fırtınası şeklinde bir değerlendirme yapılıyor ve, eee, sağlam bir projeyle ortaya çıkıyorsunuz. Bizim yaptığımız çalışmalarda da genelde bu şekilde oluyor. Zaten siz, eee, sistemi doğru oturttuysanız, eee, bir de tabii işin maliyet kısmı var. Eee, elinizdeki bütçeyi artık hiçbir projeyi bütçesiz yapamıyoruz biz tabii ki. Eldeki imkanları doğru kullanmak, doğru değerlendirmek, eee, kaynaklarımızı, eee, en, eee, uygun şekilde, en, eee, maliyet, eee, ve işte oluşacak ürün analizini de doğru yapabilerek, bu eşleştirmeleri doğru, eee, bir şekilde bir araya getirerek oluşturduğunuzda yönetimsel de bir sıkıntı yaşamıyorsunuz zaten. Eee, gayet de güzel bir şekilde ilerlemiş oluyorsunuz.
Peki. Peki hocam, bu araştırmacı akademisyenlerimiz ve öğrenciler için bilimsel araştırma projeleri, yine Avrupa Birliği projeleri, TÜBİTAK Ulusal Destek Programları, yine TÜBİTAK'ın bir takım burs ve etkinliklerine e, katılma destekleri için daha fazla istifade edebilmeleri için ne gibi pratik tavsiyeleriniz olur?
Hı hı. Emm, işin temeli aslında istemekten geçiyor bir kere.
Eee, günümüzde biliyorsunuz artık hani sosyal medya, bilgi kaynakları o kadar herkesin önünde ki hani istemek ve biraz da gayret ve azimle, eee, araştırmak aslında her şeye ulaşmanızı sağlıyor. Ama tabii ki bu anlamda yeni tecrübe edinecek kişiler için hani bu sistemi yeni oturtacak, nasıl hareket etmelerini gereken, eee, gerektiğini düşünenler için şunu söyleyebilirim. Açıkçası TÜBİTAK hem, eee, uluslararası hem ulusal programlarla, pek çok programlarla ilişkili projeler için duyurular yapıyor. Eee, bu anlamda da TÜBİTAK'taki duyuruları takip etmeleri, ayrıca işte çeşitli üniversitelerin özel ilgi duydukları, eee, belki araştırma yapmak istedikleri üniversitelerin sayfalarını, T T O sayfalarını takip etmeleri ve duyuruları, eee, gözden geçirmeleri önemli. Bunun yanında artık sosyal medya çağında yaşıyoruz biz. Sosyal medya hesapları üzerinden çok fazla, eee, şeye ulaşabiliyoruz. Eee, bu anlamda alanlarında, çalışmak istedikleri alanda önder hocaları takip edebilirler. Eee, ve bu hocaların duyurularını, yaptıkları çalışmalara göz atarak da, eee, alandaki, eee, öncü bilgilere de bir an önce ulaşabilirler ve, eee, projedir, işte fikir geliştirmedir, akademik araştırmadır, bu, ııı, yönlerden de kendilerini rahatlıkla aslında geliştirebilirler.
Peki hocam, az evvel de çok ortaklı projelerden söz ettiniz.
Hı hı.
Ee, oraya gelmişken isterseniz devam edelim o noktadan. Özellikle e, çok disiplinli ve ortaklı projelerde araştırmacı ağlarından istifade etmek ve doğru paydaşlara ulaşmak için neler tavsiye edersiniz? Bu bağlamda YÜKSİS, O S I S, e, ARBİS gibi araştırmacı veri tabanları ve akademik sosyal medya ortamlarında görünürlük, görünürlük konusunda ve güncel tutma konusunda neler söylemek istersiniz?
Son söylediğiniz aslında çok önemli. Görünürlük ve güncel tutma. Eee, mesela Arbis, Avesis aslında bir akademisyen çok fazla yerde kendisini ifade etmek durumunda. Çalışmalarının yer almasını sağlamak durumunda. Tek bir sistem üzerinden hareket etmiyoruz ne yazık ki. Eee, bir sürü yere kendimizi tanıtıyoruz, eee, tanımlıyoruz, araştırmalarımızı giriyoruz ama şu andaki sistemde bu şekilde devam etmek durumundayız. Bunları güncel tutmak da çok önemli. Çünkü sizin ulaşılabilitenizi ve sizin kapasitenizi, neler yaptığınızı, ne yolda ilerlediğinizi, diğer araştırmacıların da sizin gibi birilerini araştırdığını, sizin gibi çalışmalar araştırdığını, neler yapıldığını alanda, e, baktığını düşünürsek eğer, e, siz kendinizi güncel tutacaksınız, güncel tutan kişileri de takip edeceksiniz ve böylelikle hani ortak etkileşimlerde bir noktada buluşabileceksiniz, e, diye düşünüyorum. Bu anlamda tabii ki çok önemli bu ağlar. Aynı zamanda dediğim gibi hani, e, mesela Avrupa Birliği Çerçeve Programı kapsamında bir sürü, e, çağrılar çıkıyor, ortak işbirlikleri oluyor. Sizin de başta söylediğiniz gibi bunlar yine, e, çoğu zaman TÜBİTAK'la ilişkili olduğu için yine bence özellikle TÜBİTAK'ta ARBİS'i güncel tutmaları ve bu, bu sistemleri güncel tutarken de aynı zamanda, e, onların, e, bildirimlerini açık bırakmaları gerekiyor ki maillerine de herhangi bir, e, Değişiklik olduğunda, duyuru yapıldığında da bildirimler gelebilsin. Eee, ben ek olarak şunu söylemek istiyorum. Evet, eee, dijital çağdayız, eee, sosyal medya çok önemli ama ben yine de yüz yüze ve görsel olarak ulusal ve uluslararası kongrelere katılımı da çok önemsiyorum açıkçası. Eee, çünkü, eee, o ortamlarda daha sıcak, daha samimi, bilgiye direkt kaynağından ulaştığınız bir durum söz konusu. Ben bir, eee, yayın ve bilgi üretmişim ve siz kongrede direkt bunu benim ağzımdan ilk kez duyuyorsunuz ve bana gelip diyebiliyorsunuz, eee, nedir, ne yaptınız bu alanda gibi sorabiliyorsunuz ve bu, eee, hem sizin, eee, yeni bilgilere hızlıca ulaşmanızı sağlıyor hem aynı zamanda da ortak etkileşim şansını da artırıyor. Özellikle uluslararası kongreler bu anlamda gerçekten çok efektif ve etkin olabiliyor. Ben araştırmacılara bunlara katılmalarını da özellikle tavsiye ederim.
Evet. Çok teşekkürler bu değerli tavsiyeleriniz için. E, bu arada siz e, tabii bir taraftan da aktif olarak laboratuvarda bizzat mikrobiyoloji, e, dediğiniz gibi mikoloji, moleküler tanımlama gibi konularda deneysel çalışmalar da yapmaya devam ediyorsunuz.
Hı hı.
E, daha önceki ve mevcut çalışmalarınızda işte e, filamentli fungusların, mayaların moleküler kar- e, karakterizasyonu, filogenetik analizleri, e, P C R, D N A dizileme sistemleri gibi konularda çalıştığınızı da biliyoruz.
Hı hı.
E, akademisyenlik, yayın, bildiri, ders, e, bir taraftan Ar Ge, e, bunları hepsini birlikte, e, yürütmek zor mu?
Kolay diyemeyeceğim tabii ki, zor. Eee, ama, eee, hep aynı şeye geliyor belki koma is-, eee, konu ama istemekle başlıyor tabii ki her şey. Bir de bunların hiçbiri birbirinden ayrılan şeyler değil açıkçası. Hepsi birbiriyle ilişkili, ilintili bir şekilde bir döngü halinde devam eden şeyler. Örneğin, eee, bir, eee, ça-, alanda kendinizi geliştirmek için okuma yapıyorsunuz, araştırma ve proje hazırlıyorsunuz, e, projenizi sonuçlandırıyorsunuz. Bu projenizin sonuçlarını sizin insanlara iletebilmeniz için bunu yayınlamanız gerekiyor bir kere. Ancak o zaman görünür hale getirebiliyorsunuz yaptığınız çalışmayı bilim camiasında. Yayın işine girmiş oluyorsunuz. E, kendi bilgi birikiminizi evet, e, geliştirdiniz ama bu sizin içinizde mi kapalı kalsın? Hayır, kalmasın tabii ki. E, bu durumda da ne yapmış oluyorsunuz? Siz aslında ders vererek, e, bir nebze de olsa hani bir kısım bilginizi aktarma şansı buluyorsunuz. E, ve istifade edilmesini sağlıyorsunuz. En azından, e, kendi dilinizin döndüğünce diyebilirim burada. E, bu anlamda o da yine yaptığınız işin, e, diğer bir yönü olmuş oluyor. E, hepsi birbiriyle iç içe geçtiği için de aslında bir yerden sonra zorluktan ziyade, e, tam böyle birbirini tamamlamış bir döngünün içerisinde oluyorsunuz ve olay kolaylaşmış.
Evet. Bir sinerji belki de.
Aynen, sinerji oluşuyor ve olay kolaylaşmış hale geliyor benim düşüncem.
Evet. Peki. Peki yeni projelerinizi ve yayın, e, konularınızı nasıl belirliyorsunuz?
Yeni proje yayın konuları aslında böyle biz, eee, kendi hocamla da çok şey yapardık. Onu böyle, hani, böyle bir zihni sinir projemiz var falan diye böyle konuşurduk çoğu zaman. Eee, bir şeyi araştırırken ben böyle genelde, hani, eee, farklı bir bakış açısı geliştirmeye çalışıyorum o konuda. Ya bunlar bunu bu şekilde yapmışlar ama biz de bunu neresinden tutabiliriz ya da buna nasıl bir katkı sağlayabiliriz? Bu konuda konuyu daha ileriye taşıyabilir miyiz? Eee, diye bir, eee, fikirle çıkıyor benim kafamda her şey. Ama bunun içerisini, eee, inanılmaz derecede fazla makale, yayın, işte bildiri, her şeyi okuyarak doldurmanız gerekiyor. Eee, doldurmazsanız altını bir yerden sonra siz belki projelendirip çalışmaya başladığınızda bir de bakıyorsunuz ki zaten bir grup araştırmacı bu konuda çoktan, eee, bayağı bir çalışma yapmış ve sizden birkaç adım öndeler. Eee, bunun olmaması için, eee, boş bulunmuş, eee, daha böyle önü açık bir alanda, eee, daha sistemli hareket edebileceğiniz bir yer bulmanız gerekiyor. Eee, ben açıkçası yeni fikir ve yeni, eee, proje çalışmalarında bu şekilde ilerlemeye çalışıyorum.
Evet. Peki çalışmalarımızı daha ileriye götürmek deyince sağlık ve teknoloji alanında e, sizce e, gelecekte bizi nasıl bir dünya bekliyor? Hangi sağlık teknolojilerin daha ön planda olacağını düşünüyorsunuz? Hani mikrobiyoloji ve biyoteknoloji özelinde e, özellikle.
Hı hı. Evet, mikrobiyoloji özelinde değerlendirecek olursam, eee, aslında artık sağlıkta özellikle, eee, sistem şöyle ilerlemeye başladı. Kişiselleştirilmiş tıp daha böyle ön plana çıktı. Kişiselleştirilmiş tıpın içerisinde de mikrobiyom çalışmaları, eee, daha çok ifade edilebilir hale geldi. Eee, mikrobiyom nedir diyecek olursanız, mikrobiyom biliyorsunuz insan vücudundaki tüm mikroorganizmaları kapsayan bir bilim alanı. Eee, bir alan. Eee, ve bu alanda da, eee, siz, eee, vücudun her yerindeki mikroorganizmalarla ilgili çalışma yapabiliyorsunuz. Mesela bağırsak mikrobiyomundan bahsedersek eğer, bağırsaklar günümüzde artık ikinci beyin olarak adlandırılıyorlar. Aslında ikinci beyin olarak adlandırılmalarının, eee, içerisini dolduran en önemli sebeplerden bir tanesi bağırsaktaki mikroorganizmalar. Eee, ve şu anda mesela bağırsak ve mikroorganizmalar ilişkisi, bunun beyin aksındaki döngünün nasıl gerçekleştiği araştırılıyor. Bunun neye faydası olacak derseniz, bazı hastalıkların önlenmesi, bazılarının tedavi edilmesi için çok farklı yollar açabileceği düşünülüyor kişilerin mikrobiyomlarının analiz edilmesinin bu anlamda. Ben buradan, e, çok daha ileriye gidebileceğini düşünüyorum bu çalışmaların sağlıkta. Ayrıca kendi mikrobiyal metabolit çalıştığım için de, e, daha biyolojik bir çağa ilerlediğimizin farkındayım. E, daha kimyasallardan uzaklaşmaya, daha doğal yaşamaya, e, dünyanın, e, döngüsü açısından da işi böyle daha çevreci bir hale getirmeye çalıştığımızı düşünürsek, e, o yüzden mikrobiyal metabolitlerin de ilerleyen süreçte hem sağlıkta hem, e, işte gıda olsun, biyoteknoloji olsun, enerji olsun her anlamda biraz daha ön plana çıkacağını düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler bu projeksiyonunuz için. E, şimdi son olarak öğrenci ve akademisyenlerimize e, problemlerine çözüm olacak özgün fikirlerini projeye dönüştürebilmeleri için ne tavsiye edersiniz?
Bir kere proje yapmaktan, fikir ortaya koymaktan, eee, asla çekinmesinler. Yani her şey bir düşünceyle, bir fikirle başlıyor açıkçası. Eee, o yüzden de, eee, bence hani en önemli şey bir kere bir insanın bir fikrinin olması. Bu fikri geliştirmek için de işte artık orada azme ve çalışmaya ihtiyacınız var. Eee, hep aynı yere gelecek konu tabii ki ama maalesef ki, eee, çok da güzel bir şey bence. Okumak, eee, sürekli literatüre hakim olmak, eee, ve yapmak istedikleri çalışmayla ilgili altını çok çok iyi doldurmaları gerekiyor. Bir projeye başlayabilmek için bir fikirden geliştirerek. Eee, bunun altını iyi doldurdukları zaman zaten, eee, güzel de bir maliyet analizi yapabiliyorlarsa her şey çok daha rahat ilerleyecektir. Eee, ve bir, bir de bakmışlar ki kendilerine çok, eee, sağlam temeller üzerine oturtulmuş bir projenin içinde bulacaklar. Sonuçlandığında da sonuçları da güzel etkiler yaratacak ve bu da zaten o doyum ve haz da onları başka projeler yapmaya, yeni fikirler geliştirmeye de itecektir. Aslında ilk fikirle ve ilk projeyle başlıyor her şey. Ee, ve bu şekilde de devam ediyor. Bence bunu ortaya koymaktan hiçbir zaman çekinmesinler. Herhalde en çok söyle, en önce söyleyebileceğim şey bu olurdu.
Evet. Peki, e, çok teşekkür ediyoruz. Doktor Öğretim Üyesi Derya Berikten e, konuğumuzdu bu bölümümüzde. E, sevgili din, e, izleyicilerimiz, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisimizde Ar-Ge ve inovasyona dayalı araştırma projelerinin ticarileşmesi, lisanslanması, üniversite sanayi işbirliğinin sağlanması ve girişimcilik konularında akademisyenlerimiz, öğrencilerimiz ve girişimcilerle işbirliği yapıyor. Dinamik ve alanında uzman ekibimizle destek oluyoruz. Siz de fikirlerinizi projeye dönüştürmek, projelerinizi ise hayata geçirmek için ofisimizle iletişime geçebilirsiniz. Web adresimiz t t o nokta k s v u nokta edu nokta t r. Teşekkürler.